Günlük vaka sayısı yedi yüz dokuz yüz. Maske zorunluluğu var. Hem açık alanda hem kapalı alanda. Bugün e, Cumhurbaşkanı kapalı ve açık alanlarda, kapalı alanlarda da maske zorunluluğunu kaldırdı. Bugünün vaka sayısı iki bin beş yüz on bir. Yani vaka sayısı dokuz yüz iken maske zorunluluğu var. Dehşet bir şekilde. Vaka sayısı iki bin beş yüz on bir iken maske zorunluluğu kaldırılıyor. Yani işin nasıl bir komedi olduğu ile ilgili ortalama e, bu konuyla ilgili olan vatandaşın e, bunu değerlendirmesi lazım. Nasıl bir komedinin, nasıl bir e, efendime söyleyeyim senaryonun içerisinde olduğumuzu değerlendirmesi lazım. Yani sen vaka sayısı yedi yüz dokuz yüz iken her yerde kapalı alan, açık alan, maske zorunluluğu var. Yoldan geçen tek başına, tek başına bir Allah'ın kulu yok. Tek başına denize giren adamı çağır kıyıya. Efendim ceza kes maske takmadığı için. Efendime söyleyeyim tarlasında e, jandarmanın yürüyerek on dakika ulaştığı mesafede, yani nefes alan neredeyse etrafında canlı yok. Bırak insanı. Maske takmadığı için ceza kes. Günlük vaka sayısının dokuz yüz yedi yüz olduğu dönemlerde, sonra günlük vaka sayısının iki bin beş yüzlerde olduğu, iki bin altı yüzlerde olduğu, hatta bundan e, şimdi önüme açtım, e, yirmi Nisan'da günlük vaka sayısı dört bin olduğu dönemde sen maske gerek yok kardeşim artık kapalı alanda açık alan. Ya bunun bir altyapısı, bir mantığı yok. Zaten tıbbi bir kural değildi bu maske. Bu tıbbi değil, bu bir e, deneydi. Yani bir nevi hep söyleyen arkadaşlarım var. Daha e, net bir şekilde benden, ben e, hekim olduğum için onlar kadar e, açık ve net bir şekilde söylemekten e, sakınıyorum kendimi ama dediler yani o kadar güzel şeyler, bu bir kölelik simgesi. Görüyoruz zaten yani fotoğraflar var önümüzde. Yani bin kişi var. E, mükellef sofraların etrafında oturmuşlar. Yiyorlar, içiyorlar, kahkahalarla gülüyorlar, şarkılar söylüyorlar. Milletvekilleri, cumhurbaşkanı, bakanlar, sanatçılar vesaire. Hiçbirisinin ağzında maske yok. Maske kimin ağzında var? Onlara servis yapan gariban garsonların ağzında var. Yani Şimdi arkadaşlar bu kölelik simgesiydi. Çünkü tıbbi olarak hiçbir anlamı yok. Anlamsız ve çok tehlikeli bir enstrüman bu. Tıbbi enstrüman maske dediğiniz şey. Buna fular zannettiler. Kravat zannettiler. Başlarına taktığı toka zannetti insanlar. Yani bir, bunu bir aksesuar gibi kullandılar. Öyle e, empoze edildi topluma. Hatta işte başlangıçta buna da dikkat etmek lazım. Başlangıçta işte anşante, e, eğitimli, üst düzey, çok bilgili, kaliteli, işte şey beyaz yakalı insanlar maske takar. İşte aşağılık köylü, cahil, efendime söyleyeyim, avam, bunlar maske takmaz, bunlar zaten ilimden bilimden ne anlar şeklindeydi. Böyle başladı. Hatırlayalım yani, hafızamızı tazeleyelim. Başlangıç böyleydi. Sonra öyle bir hale geldi ki bu anşante, sosyete, krem de la krem tabaka, eğitimli vesaire tabaka kendi yaşam alanlarında maske kullanmadı. Kullanmamaya başladı. Ama kime kullandırdılar bu esnada? Maskeyi kendilerine hizmet eden hizmet personeline kullandırdılar. Hatırlayın, hafızamızı tazeleyelim. Ya Türkiye'de Turizm Bakanlığı e, hatırlıyorsunuz değil mi? Sarı bir maske üzerinde merak etmeyin biz aşılıyız şeklinde bir mesaj içeren, çok ayıp yani, çok aşağılayıcı yani. Söylerken bile içim titriyor. Bunu e, kamu spotu yaptı, reklamını yaptı. Yani iş buraya devşirildi. Şu anda o sosyete maske takmıyor. Ama hizmetkarlar, köleler, onların gözünde öyle çünkü. E, bu konuda işte değerli e, arkadaşlarımı tenzih ederim. Onlar o gözle bakıyorlar. Köleler maske takıyor. Neyse. İki yıl geçti. Seneyi devriyesi olduğu için böyle bir mevzuyu açtım. İki yıl önce ben bunları söyledim çünkü. İki yıllık seneyi devriye bile denmez. İki senelik devriyesi olduğu için tekrar bu sohbet odasında e, tekrar hatırlatmak istedim hepimize. Bütün arkadaşlarımıza. Çünkü önümüzdeki yıllarda benzer bir saldırıyla tekrar karşılaşacağız. Ama o zaman maske korur mu korumaz mı? Maskeyi nasıl kullanmalıyız, nasıl kullanmamalıyız? O konuda tekrar eğer hayattaysam, e, devam ediyorsam bilgi vereceğim elbette. Bu benim e, insanlık görevim her şeyden. Vatan görevim ayrı da insanlık görevim. İki yıl önce maske öldürür derken bunları anlattım ben.
Bunları anlatmaya çalıştım, çabaladım. Ulaşabildiğim insanlar bu konuda korundular. Ulaşabildiğim bütün, önce kime ulaşır insan? Çoluğuna, çocuğuna, karısına, anasına, babasına, efradına ulaşır. Bunlar zaten Allah razı olsun hiç hastalanmadılar. Hiç aşı olmadılar ve hiç hastalanmadılar ki bu istatistiki olarak imkansızdır. Çünkü aşı olmasanız da, aşı olsanız da eşit düzeyde hastalanıyorsunuz. İstatistikler ona göre. Yani aşı korunmuyor derken, yani aşının bir koruyuculuğu yoktur derken bunu söylüyor bilim insanları. Yani aşı olanlarla aşı olmayanları karşılaştırdık. Hastalanma oranları aynı. Ölüm oranlarını karşılaştırdık. O da aynı. Yoğun bakıma yatma oranlarını karşılaştırdık. O da aynı. Ve hatta bazı e, bazı e, araştırmalar aşı olanlarda yoğun bakıma yatış ve ölüm oranlarının daha yüksek olduğunu da bildirdi. Bunlar ben söylemiyorum. Girin tıp literatüründe hakemli dergiler tarafından yayınlanmış istatistikler. Hakemli dergiler. Ya aşı olanlar daha çok ölüyor iddiasında bulunan çalışmalar var. Öyle üç kişiyle beş kişiyle yapılmamış. on bin,